Onikişubat ilçesinde yaşayan emekli Bahaeddin Kahraman, çok sevdiği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için Ankara'ya yürümeye başladı. on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi manevi olarak destekte bulunmak isteyen Kahraman, Kahramanmaraş'tan Ankara'ya kadar yürümeyi hedeflediğini kaydetti. Kahramanmaraş Göksun Edebiyat Yolu tünellerine ulaşan ve yürüyüşüne devam eden Bahaeddin Kahraman, "Ben emekliyim, içimden vurdum duymazlık yakışmıyor" diyerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek için yaya olarak Ankara'ya gitmeye karar verdim dedi.
İçimden vurdum duymazlık yakışmıyor bana dedim. Boş durmayalım diye düşüncem Tayyip Erdoğan reisimizi destek amacıyla yaya olarak Ankara'ya gitmeye karar verdim. Çünkü küffar ben içime sindiremedim. Yani bu kadar iftira, bu kadar işleri yapan bir lidere her türlü karayı çalıyorlar. Ben de çorbada tuzum olsun dedim. Tek başıma bir ordu olarak, yaya olarak buradan Ankara'ya gitmeye karar verdim. Hedefim on gün. Allah nasip ederse elini öpüp döneceğim. Şahsım adına hiçbir isteğim yok. Sadece onun varlığı, dünya liderliği beni hiç duygulandırdı. Onun için yola çıktım. Çıktım Ankara yoluna, gerek duyamam yalana. Selam Başkan Erdoğan'a, elini öpmeye geliyorum. Çorbada bir tuzum olsun, giderim duymayan duysun. Dünya liderine selam olsun, elini öpmeye gidiyorum. Davos'ta Van Bilit dedi, dünya beşten büyük dedi. Tüm Müslümanların umudu, elini öpmeye gidiyorum. İyi niyetli hep yapıcı, seçelim de taksın bak tacı. Hem hocadır hem de hacı, elini öpmeye gidiyorum. Maraş'tan çıkıyorum yola, yorulursam veririm mola. Tayyip Erdoğan gibi bir kula, elini öpmeye gidiyorum. Erdoğan bir dünya lideri, her zaman hedefte ileri. Benim için sevdiğim de biri, elini öpmeye gidiyorum. Şiir okuyacağım, çok bir deste şiirim var. Telefona da yükledim, yüzlerce var. Ne kadarını uygun görürse okuyacağım. Dünya malı bir isteğim yok. Bir tane de köyüme bir proje çizdim. Bu da benim kendi eserim. Bunu da kendisine, dünya malı kendim için değil de memleketimiz adına bu haritayı da kendisine sunacağım. Talebim.